Bizim yapmış olduğumuz tenekeci olarak mesleğimiz devam eder. Bunun üzerine şimdi soba, oluk, yağmur oluğu, havalandırma teşkilatı, o gibi davlumbaz, yani o şekilde hizmet etmekteyiz. Kaynak işlerimiz de vardır. İlaç tulumbası. Onların tamirini yapıyoruz. Ve diğer halkın en ufak işi bile, lehim işi olsa bile bunları üstleniyoruz. Zor bir meslek. Çünkü bu kabiliyet meselesi. Kabiliyeti olmayan insan zaten bu çeşitli meslek işlerini yapamaz. Ekmek yenir. Ekmek yenir efendim. Mesela memleketin ihtiyacı var. Gidip de efendime söyleyeyim bir şeye, organize sanayiye en ufak bir işi olmuş olsa, lehim işi mesela, misal olarak konuşalım. Ve biz bunları üstleniyoruz mesela. Memlekete hakikaten yardımcı oluyorum. Yani aslında ben ikinci bir emekliliğim geldi. İkinci bir emekliliğim geldi. Halen devam ediyorum. Sanatımı seviyorum. Boş vakit geçireceğime dükkanımda oturuyorum. Halka da hizmet ediyorum. 5 kuruş da ekmek parası buluyorum.